Evet arkadaşlar, bugün size ilk videomu atıyorum. Benim hesabım bu şekilde. dört tane bin kupam var. iki tane hiper şarjlı karakterim var. Yorumlara hangi karakteri yazarsanız o karakteri bin kupa yapacağım. En çok beğenilen karakterim. Arkadaşlar bu bir troll videosu. Arkadaşıma troll yapacağım. Bir maçımıza girelim, ondan sonra troll yapalım arkadaşlar. Onun deline ben bin kupa yapmıştım.
Come get it.
Mutasyon, yani mutasyon. Wasabi gücü çok iyi arkadaşlar bence. Piper'ın çok iyi. Koltuğu tekleyebiliyorsunuz. İkisini de tutturursanız. Arkadaşlar ben bayağıdır Brawl Stars oynuyorum. yirmi dört bin kupaya ulaştım. Siz kaç arkadaşlar? Hmm. Olmadı arkadaşlar. Adam beş. Burada Rico vardı. Buradan çıkmıyor. Search de oynamıyor. Ya.
Take a fork for me. I'm done.
Arkadaşlar söylemiştim ya.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar ölecek. Arkadaşlar şimdi trolle geçiyoruz. Onun hesabına giriş yapacağım.
Come get it.
Arkadaşlar onun hesabı Muhammed Bey, Indo, Invol ve Kral Mami. Giriş yaptım.
I've got a short fuse.
Arkadaşlar Dynamike var. İki tane bin kupa karakteri var. Hmm, ne yapsak? Neyle maç atsak? Kazanma serili en çok. Janet'la atalım. Çok kötü oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar maça başlamadan önce videomuza like ve abone atmayı unutmayın lütfen.
Neyse ölebiliriz. Ölebiliriz. Çekil lan, öleceğim ben. Ben öleceğim. Arkadaşlar troll çekiyoruz. O tek oynayacağız.
Don't be a downer.
Evet. Mükemmel oynuyoruz arkadaşlar.
Bummer.
Mükemmel. Troll videosu mükemmel çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yeneceğiz mi?
This is your pilot speaking.
Neyse kupa kasalım lan. Sevindirelim. Benim en yakın arkadaşım. Oo.
People, Janet has left the
Arkadaşlar. Bot gibi oynadım ben. dokuz saniye dayanabilir misin? Dayanır ya. Bot. Tam aldım.
Flying high as a kite and ready to fight.
Ne yapalım başka arkadaşlar? Bir sonraki videomuzda hangi karakteri düş, hangi karakterini düşürmemi istiyorsanız o karakteri yorumlara yazın. Hmm. Kendisi var. Hmm. Kulüp. Zaten benim kulübüm. Bu benim hesabım arkadaşlar. Benim hesabım. Arkadaşlar bunun hesabına ne yapalım? Yorumlarda yazın. Bir dahaki videomuzda bu sefer ona daha daha kötü işkenceler vereceğiz. Bu sefer işkence vermedik, acıdım. Ya da versek mi? Gelin lan verelim. Versek mi lan? Ağlar mı? İyilik yapalım lan. İyilik yapıyoruz. Arkadaşlar Dynamite geri koyalım da anlamasın. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ve bay bay.